Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda canlıların ortak özelliklerini anlatacağım. Ama anlatmadan önce bu konunun önemini bahsedeyim size. Bakın kitaplarda bazen şöyle sorular sorulur. Aşağıdakilerden hangisi bakteriyle mantarın ortak özelliğidir diyor. Şimdi bu soruyu gören öğrenci şey zannediyor. Bakterinin özelliklerini ayrı bilmesi gerektiğini, mantarın özelliklerini ayrı bilmesi gerektiğini zanneder. Ama aslında bu soru bunu ölçmüyor. Muhtemelen sorunun şıklarında canlıların ortak özelliklerinden bir tanesini yerleştirmişler. Örneğin canlıların ortak özelliklerinden biri protein sentezi. O zaman şıklara protein sentezi koyduğu zaman bu zaten mantar ve bakteri de ortaktır. O zaman diğer şıkları bilmenize gerek yok. Ya da boşaltım yapmayı şıklara koyduğunu düşünün. Bu da yine canlılarda ne olmuş oldu? Ortak olmuş oldu. Yani bu tarz soruları çözmek için canlıların ortak özelliklerini maddeler halinde bilmek yeterli arkadaşlar. Gelelim bir diğer mevzuya. Şimdi canlıların ortak özellikleri aslında biyolojinin biraz özeti. Her bir başlık bir nevi farklı konularda ayrı olarak anlatılıyor zaten. Biz burada biraz yüzeysel hallerini bahsedeceğiz. Örnek verecek olursak boşaltım canlıların ortak özelliklerinden biri. Ama boşaltım sistemi konusunda zaten bu detaylı anlatılıyor. Ya da üreme canlıların ortak özelliklerinden biri. Bu zaten üreme sisteminde ve üreme çeşitleri konusunda zaten anlatılıyor. ATP sentezi mesela oksijenli solunum, oksijensiz solunum kısmında yani 12. sınıfta zaten anlatılıyor. Adaptasyon canlılar ve çevre konusunda anlatılıyor vesaire. Yani bunların her biri bir yerde bahsediliyor arkadaşlar. Peki burada bir şeyi daha bahsedelim arkadaşlar. Şimdi normalde kitaplarda canlıların ortak özellikleri adı altında 8-9 tane madde oluyor normalde. Ama biz burada neden 14 tane madde verdik onu anlatayım size. Bakın arkadaşlar, normalde kitaplarda bazı özellikler madde olarak verilmiyor ama sorularda soruluyor. Peki neden bunu yapıyorlar? Diyorlar ki bazı özellikleri öğrenci yorum yaparak çıkarımda bulunsun diyor. Kendisi ulaşsın diyor. Ama ben yıllarca şunu gördüm. Öğrenci kendisi çıkarımda bulunmuyor maalesef. Dolayısıyla biz bu yüzden bu tarz özellikleri de buranın içerisine yerleştirdik. Hemen bir örnek verecek olursak birazdan size prokaryot ve ökaryot hücreli canlıları anlatacağım. Prokaryot hücreli canlılarla ökaryot hücreli canlılarda hücre zarı, sitoplazma, ribozom, DNA ve RNA ortaktır normalde. O zaman bu bütün canlılarda ortak olmuş olmadı mı? Oldu. Ama kitaplarda canlıların ortak özellikleri adı altında bu madde normalde verilmiyor. Çünkü buna sizin ulaşmanızı istiyor. Ama biz bunu yine de yazdık arkadaşlar. Bunun gibi diğer maddeleri de zaten bahsedeceğiz arkadaşlar. O zaman ortak özelliklerden birincisinden başlayalım. Bir defa canlıların ortak özelliklerinden biri hücresel yapıya sahip olma. Ne demek? Bir defa bütün canlılar hücreden oluşur. Bazıları tek hücreli, bazıları çok hücrelidir. Hangileri tek hücreli, hangileri çok hücreli birazdan bahsedeceğiz. Sonuç olarak her canlı hücreden oluşur mu? Oluşur.
Gelelim canlıların ortak özelliklerinden bir diğerine. Şimdi hücre zarı, sitoplazma, ribozom, DNA, RNA bulundurma. Bakın bunu şöyle açıklayalım. Bir prokaryot hücreli canlılar vardı. Bir de ökaryot hücreli canlılar vardı. Aradaki fark şu. Prokaryot hücreli canlılarda hücre çekirdeği yok. DNA ve RNA nerede? Sitoplazmanın içinde. Bir de ribozomları var ama ribozom zarsızdır. Yani zarlı organelleri yoktur. Zarlı organel dediğimiz mitokondri, kloroplast gibi organeller. O zaman ökaryotla prokaryotun iki tane temel farkı var. Bir, prokaryotlarda çekirdek yok arkadaşlar ama ökaryotlarda vardır. İki, prokaryotlarda zarlı organel yoktur ama ökaryotlarda vardır arkadaşlar. Peki bu iki farkı unutmayacağız. Burada şunu söyleyelim. Canlı prokaryot da olsa, ökaryot da olsa o zaman hücre zarı var mıdır? Vardır. Sitoplazma var, ribozom var, DNA, RNA var ama mitokondri, kloroplast yoktur arkadaşlar. Peki burada kimler prokaryot, kimler ökaryot onu söyleyelim. Bakteriler ve arkeler prokaryot, geri kalan bütün canlılar nedir? Ökaryottur. Yani protistler, bitkiler, mantarlar, hayvanlar ne oldu? Ökaryot. Şimdi burada bir problem daha var. Bazen tek hücreli canlı deyince öğrencinin aklına hep bakteriler ve arkeler yani prokaryotlar geliyor. Halbuki bakın arkadaşlar, evet bakteriler ve arkeler tek hücrelidir ve prokaryottur. Ama ökaryotların içinde mesela protistlerde amip, öglena, paramesyum var. Bunlar tek hücreli ama mesela hayvanlar çok hücreli. O zaman biz diyoruz ki ökaryotların içinde tek hücreli de var, çok hücreli de var. Ama prokaryotların hepsi nedir? Tek hücrelidir arkadaşlar. Gelelim canlıların ortak özelliklerinden bir diğerine. Organizasyon. Organizasyon dediğimiz işbirliği demek. Normal Türkçe'de de kullanılıyor. Organize olmak, işbirliği içinde çalışmak demek. Peki hemen bunu şöyle bir anlatalım. Bakın hücreler bir araya gelerek kimi oluşturuyordu? Dokuları oluşturuyor. Dokular bir araya gelerek organları oluşturuyor. Organlar sistemleri, sistemler ise organizmayı oluşturur arkadaşlar. Peki burada bir defa her canlıda doku, organ, sistem yoktur. Ama her canlıda hücre var mıdır? Vardır. Yani bir defa doku olması için çok hücreli olması lazım. Dolayısıyla tek hücrelilerde doku, organ, sistem yoktur. Oraya dikkat edeceğiz. Bazen mesela sorularda diyor bütün canlılarda boşaltım organı ortak. Yanlış. Boşaltım ortaktır ama boşaltım organı ortak değildir. Tek hücrelerde organ söz konusu değil arkadaşlar. Peki burada organizasyon kelimesini şöyle açıklayalım. Mesela bizde Kanda artan karbondioksit dışarı atmamız lazım. Peki kalp kanı, kirli kanı akciğere pompalar. Akciğerden karbondioksit dışarı veririz, oksijen alırız. Kan ne oldu? Temizlendi. Bu durumda kalple akciğer arasında ne olmuş oldu? Bir organizasyon olmuş oldu arkadaşlar. Benzer şekilde diğer organlarımız arasında da organizasyon var. Peki diyeceksiniz ki hocam tek hücreli canlılarda organ yok. O zaman onlarda nasıl organizasyon oluyor? Onu da şöyle anlatayım. Mesela bir paramesyum düşünün. Bir paramesyumun kendi içinde ribozomlarında protein sentezi olur. Peki bu iş için ne lazım? Enerji. Bu enerji kimden gelecek? Mitokondriden. O zaman hücrenin içinde de bir organizasyon var mıdır? Vardır. Yani bütün canlılarda organizasyon ortaktır ama doku organ düzeyinde bir organizasyon ortak değildir arkadaşlar. Gelelim canlıların ortak özelliklerinden bir diğerine, uyarılara tepki verme. Şimdi uyarıya tepki verme hareket şeklinde de olabilir, fizyolojik tepki şeklinde de olabilir. Örnek verecek olursak, diyelim ki odada ders çalışıyorsunuz. Anneniz geldi dedi ki işte buradan çık, burayı süpüreceğim dedi. Siz de ne yaptınız? Odadan çıktınız. Şimdi bu uyarıya tepkiyi nasıl yaptınız? Hareketle yaptınız. Ya da diyelim ki yine odada çalışıyorsunuz. Anneniz geldi sizi azarladı. Yüzünüz ne oldu? Kızardı. Şimdi siz burada yer değiştirmediniz ama yüzünüz kızardı. Bu bir fizyolojik tepki değil midir? Evet. O zaman uyarıya tepki fizyolojik tepki şeklinde de olabilir. Hareket şeklinde de olabilir. Mesela bitkilerde pasif hareket dediğimiz bir hareket vardır. Pasif hareket dediğimiz nedir? İşte ışığa doğru yönelmeleri. Yer değiştirmiyor ama ışığa yöneliyor. Ama hayvanlarda ne var? Aktif hareket olabiliyor örneğin. Gelelim canlıların ortak özelliklerinden bir diğerine, beslenme. Bakın bir defa dünyada her canlı dışarıdan bazı besinleri hazır alır. Besinler ikiye ayrılır. Organik ve inorganik besinler. İnorganikler kim? Su ve mineral. Organikler kim? Protein, karbonhidrat, yağ vesaire. Şimdi su ve minerali bitkiler bile dışarıdan hazır almıyor mu? Bitkiler dışarıdan su ve minerali alır. Kendisi organik besinlerini fotosentezde üretti. O zaman biz bu yüzden bitkiye ne dedik? Ototrof dedik. O zaman ototrof derken organik maddesini ürettiği için ototrof. Zaten inorganik maddeyi sentezleyebilen canlı yoktur arkadaşlar. Peki heterotrof dediğimiz, yani biz hem inorganiği dışarıdan hazır aldık hem de organik besinleri. Bu yüzden biz ne olduk? Heterotrof olduk. O zaman canlılarda beslenme ortak ama ototrof beslenme ortak değildir. Gelelim canlıların bir diğer ortak özelliğine, büyüme ve gelişme. Bakın bir defa bizde büyüme nasıl olur? Bizim hücrelerimiz bölündükçe sayılarını arttırır ya. Biz bu şekilde ne olmuş olduk? Büyümüş olduk. Ama tek hücreli bir canlı düşünün. Mesela bir paramesyum. Diyelim ki bölündü.
Şimdi bu paramesyum bölündüğü zaman büyüdü mü? Hayır. Üredi. Neden? Çünkü burada bir paramesyum varken şimdi kaç paramesyum var artık? 2. Bunlar birbirinden ayrı artık. Eğer bitişik olsalardı o zaman çok hücreli olurdu ve büyüme olmuş olurdu. Ama bu hücreler bölündükten sonra her biri kendi başına bir canlı oldu. O zaman tek hücrelilerde hücre bölünmesi geçirerek büyüme olmuyor. O zaman bunlar nasıl büyüyecek? Bir paramesyum sitoplazmasının içerisine besin aldıkça, depoladıkça hacimsel olarak ne oldu? Büyüdü. O zaman büyüme canlılarda ortaktır ama hücre sayısını arttırarak ya da bölünerek büyüme canlılarda ortak değildir. Çünkü tek hücrelerde hacimsel artış şeklinde bir büyüme var. Peki gelişme dediğimiz şey ne? Mesela şöyle bir örnek verelim. Bir küçük çocuk, yani yeni doğmuş bir çocuk ya da işte bir yaşında olan bir çocuk ayakkabısının bağcıklarını bağlayamaz. Parmak kasları gelişmemiş. Ama çocuk büyüdükçe parmak kasları gelişir ve böylece ayakkabılarının bağcıklarını bağlayabilir. Bu bir gelişmedir arkadaşlar. Gelelim canlıların ortak özelliklerinden bir diğerine. Boşaltım. Şimdi boşaltım hücre içindeki fazlası zararlı atıkları dışarı atmak. Örnek verecek olursak suyun fazlasını dışarı atmak da boşaltımdır. Tuzun fazlasını dışarı atmak da boşaltımdır. Ya da amonyak, üre, ürik asit gibi azotlu boşaltım atıkları var. Bunları dışarı atmak da bir boşaltımdır arkadaşlar. Peki canlılarda boşaltım ortaktır ama boşaltım organı ortak değildir. Mesela tek hücreli bir canlı nasıl boşaltım yapacak? Direkt hücre zarından maddeleri dışarı atabilir. Bunun için organa ihtiyacı yok. Ama bizde mesela böbrek var örnek verecek olursak. Peki bitkilerde boşaltım nasıl olabiliyor? Mesela bitkiler yapraklarında atıkları, bazı atıkları depolar. Sonbahar geldiğinde yapraklarını döktüğü zaman o boşaltım atıklarını da atmış oldu. O zaman bitkilerde yaprak dökümü bir boşaltımdır. Ya da bitkilerde terleme ve damlama gibi olaylar da var. Onlar da yine bir boşaltımdır arkadaşlar. Peki canlılardaki ortak özelliklerinden biri de üreme. Üreme dediğimiz, bakın, yaşamak için şart değil, neslin devamı için şarttır. Örnek verecek olursak bazı insanlar kısır olabiliyor ama yaşamına devam edebiliyor mu? Evet. O zaman üreme yaşamak için değil, neslin devamı için şarttır. Ama bir canlı boşaltım yapmazsa yaşayamaz. Çünkü boşaltım atıkları atmaktır. Atmasa canlı zehirlenir ve ölür. Ya da bir canlı beslenmezse yaşayamaz. O zaman bazı özellikler yaşamak için şarttır. Bazıları yaşamak için değil, neslin devamı için şarttır.
Şimdi burada bir şeyi daha vurgulayalım. Bazen öğrenciler diyor ki hocam diyor şimdi kısır olan insanlar varsa o zaman diyor üreme canlıların ortak özelliği değildir diyor. Şimdi bir defa ortak özellikleri bireysel anlamda düşünmeyeceksiniz. Yani tür düzeyinde düşüneceksiniz. Sonuçta insanlarda üreme var mı? Var. O zaman insanlarda üreme varsa canlılarda üreme vardır diyebilirsiniz. Bir insanda üreme olmaması, sağlık açısından bir problemden dolayı olmaması bu artık bu özelliğin canlılarda ortak olmadığı anlamına gelmez. Çünkü tür düzeyinde biz buna bakıyoruz arkadaşlar. Peki canlıların bazılarında eşeyli üreme var, bazılarında ise eşeysiz üreme var. O zaman bütün canlılarda eşeyli üreme vardır desek cümle ne olur? Yanlış olmuş olur. Peki yeri gelmişken bunları tabii üreme konusunda zaten göreceksiniz. Ama burada böyle bir kabaca söylemiş olalım. Eşey cinsiyet demek. Eşeyli üreme cinsiyeti olan canlılardaki üremedir. O zaman bir canlı eğer ki erkek ya da dişisi varsa eşeyli üreme yapıyor diyebilirsiniz. Ama erkek dişi yoksa eşeysiz üreme diyebilirsiniz. Hemen örnek verecek olursak insanlarda ne var? Eşeyli üreme var. Ama bir bakteride cinsiyet var mı? Yok. Erkeği dişisi yok. Bakteri ortadan ikiye bölünerek çoğalır. O zaman bu ne oldu? Eşeysiz üreme olmuş oldu. Canlıların ortak özelliklerinden bir diğeri ise arkadaşlar ATP sentezi. Şimdi canlıların bazıları ATP'yi oksijenli solunumla üretir. Bazıları oksijensiz solunumla, bazıları fermantasyonla. Bunları siz 12. sınıfta göreceksiniz normalde. Peki burada ben şunu desem, bütün canlılarda oksijenli solunum ortaktır desem yanlış. Çünkü bazıları oksijensiz solunum yapar, bazıları fermantasyon. Ama bütün canlılarda ATP sentezi ortaktır desek doğrudur arkadaşlar. Peki bu arada canlı ATP sentezi yapıyorsa aynı zamanda ATP tüketimi de yapıyordur. Zaten o ATP'yi niçin üretiyor? Tüketmek için üretiyor. O zaman bütün canlılarda ATP sentezi, yani diğer adıyla fosforilasyon ve ATP tüketimi, yani diğer adıyla defosforilasyon canlılarda neymiş? Ortakmış ve canlılar bunu gece gündüz aralıksız olarak yaparlar arkadaşlar. Canlıların ortak özelliklerinden bir diğeri ise adaptasyon. Adaptasyon çevreye uyumdur ama genetik uyum, yani doğuştan sahip olduğu bir uyum, yaşamaya da üreme şansını arttıran özelliktir. Bunu canlılar ve çevre konusunda zaten detayla göreceksiniz. Şu an sadece canlılarda adaptasyon ortak olduğunu bilmeniz yeterli. Homeostazi. Homeostazi dediğimiz iç denge demek. Örnek verecek olursak, şimdi biz boşaltım atıklarını niçin dışarı atarız? Kanımızda suyu belli bir dengede tutmak için, tuzu belli bir dengede tutmak için, üreyi belli bir dengede tutmak için. Yani o zaman boşaltım homeostaziyi sağlamak için vardır arkadaşlar. Gelelim canlıların ortak özelliklerinden bir diğerine. Aktif taşıma ve difüzyon. Bakın ben size başta dedim ya, bazı özellikler kitaplarda soru olarak sorulur ama madde olarak verilmiyor. Onlardan biri de bu.
Aktif taşıma ve difüzyon canlılarda ortaktır. Difüzyon çok yoğundan az yoğuna madde geçişidir. Aktif taşıma az yoğundan çok yoğuna madde geçişidir. Bunları hücre konusunda detayla göreceksiniz normalde. Ama burada bunların canlılarda ortak olduğunu unutmayın. Canlıların ortak özelliklerinden bir diğeri ise protein ve enzim sentezi yapmak arkadaşlar. Şimdi kafanıza şu takılabilir. Biz dışarıdan proteinleri hazır almıyor muyuz? Evet, biz dışarıdan protein hazır alıyoruz. Ama o proteinleri amino asite kadar parçalayıp sonra kana alıyoruz. Sonra da o amino asitleri kullanarak kendi genetik şifremize göre yeni proteinler üretiyoruz. Yani biz dışarıdan aldığımız proteini doğrudan kendi yapımıza katmıyoruz. Oradan amino asit almış olduk. Onu kendi genetik şifremize göre kullanıp protein ürettik. Zaten hiçbir canlı kendi protein dışarıdan aldığı proteini doğrudan kendi yapısına katmaz. Bütün canlılar proteinlerini kendi genetik şifrelerine göre sentezlerler. Peki enzimler dediğimiz moleküller de protein yapılı moleküllerdir. Reaksiyonları yürüten moleküller. Yani biyolojideki işçiler gibi düşünebilirsiniz. Hücredeki işleri yürüten moleküller ve her canlı kendi enzimini de yine kendisi sentezler. Yalnız bu protein ve enzim sentezi kısmını biraz açacağız. Çünkü kitaplarda bununla ilgili biraz farklı ifadeler kullanılabiliyor. Şimdi n tane amino asit kullanılarak protein üretilir. Peki bu esnada ne açığa çıkar? N-1 tane su açığa çıkar. Bu proteinin sentezi olayı canlıların temel bileşenlerinde göreceksiniz. Olayın adı dehidrasyondu. Tersi neydi? Hidrolizdi. O zaman ben şöyle diyorum. Bütün canlılarda protein sentezi ortaksa o zaman bütün canlılarda dehidrasyon da ortak mıdır? Ortaktır. Hatta canlılar bu proteinleri yeri geldiği zaman sindirir, yerine yenisini üretebilir. Yani bütün canlılarda o zaman hidroliz de ortak mıdır? Ortaktır. Burada bir noktaya daha dikkatinizi çekeyim. Bakın amino asitler basit organik maddelerdir. Proteinler kompleks organik madde. Basit organik madde dediğimiz küçük organik madde. Zardan geçebiliyor. Kompleksler ise büyük. Peki amino asitten protein sentezlendiğine göre o zaman basit organik maddeden kompleks organik madde sentezlenmiş olmadı mı? Bakın kitaplarda şu soruluyor. Diyor ki bütün canlılarda basit organik maddeden kompleks organik madde sentezi ortaktır. Evet, çünkü protein sentezi bunun bir örneğidir arkadaşlar. Dolayısıyla bunu özellikle unutmayalım. Gelelim canlıların ortak özelliklerinden sonuncusu ise metabolizma. Metabolizma önemli olduğu için onu biraz açacağız arkadaşlar. Biraz daha detaylı bahsedelim metabolizmayı.
Şimdi bir defa metabolizma dediğimiz hücre içinde meydana gelen bütün yapım ve yıkım olaylarına ne diyoruz arkadaşlar? Metabolizma. Peki bu yapım olaylarına ne diyoruz? Anabolizma ya da diğer adıyla özümleme. Ama yıkım olaylarına ne diyoruz? Katabolizma diyoruz arkadaşlar. Peki küçük organik maddelerden büyük organik maddeler oluşturma ya da küçük moleküllerden büyük moleküller oluşturma nedir arkadaşlar? Bir anabolizma olayıdır. Peki sentez dediğimiz olay nedir zaten? Yapım demek. Yani küçük maddeden büyük madde oluşturuyorsanız bu sentezdir. O zaman ben şunu diyorum. Bütün sentez olayları nedir? Anabolizmadır. Yani protein sentezi, yağ sentezi, fotosentez, nişasta sentezi vesaire. Bunlar hepsi neymiş? Anabolizma. Şimdi burada denklem olarak da kitaplar size sorabilir. Zaten siz normalde canlıların temel bileşenlerinde bu denklemleri göreceksiniz ama şimdiden bilmenizi istiyoruz. N tane amino asit bir araya gelmiş, protein oluşmuş. N eksi bir tane su. O zaman bu proteinin sentezi zaten dehidrasyon olayı ve bu bir anabolizma olayı. Ya da burada karbondioksit ve su kullanılmış, glikoz ve oksijen açığa çıkmış. Bu olay nedir? Fotosentezdir. Yine bir anabolizma olayıdır arkadaşlar. Şimdi metabolizma ikiye ayrılmıştı. Bir anabolizma, bir de katabolizma. Anabolizmada küçük maddeler büyük maddelere dönüşüyordu. Katabolizmada ise büyük maddeler küçük maddelere dönüşür. Peki katabolizmanın örnekleri neler? Sindirim ve solunum arkadaşlar. Yalnız burada özellikle sizi uyarayım. Sindirimle solunum hep karıştırılır arkadaşlar. Bunlar birbirinden farklı şeylerdir. Hemen bir örnek verecek olursak. Mesela nişasta bir polisakkarittir. Çok sayıda glikozdan oluşur. Siz o nişastayı glikoza kadar parçalarsanız bunun adı ne olmuş olur? Sindirim olmuş olur. Peki siz o glikozu alıp karbondioksit ve suya kadar parçalarsanız bunun adı ne olur? Solunum olmuş olur. Çünkü glikoz zaten hücre zarından geçebiliyor. Küçük organik maddedir. Siz onu inorganiğe çeviriyorsunuz. Yani tabiri yerindeyse bakın, sindirim dediğimiz bir kayayı küçük taşlara parçalamaktır. Solunum dediğimiz ise küçük taşları toza parçalamaktır. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Yani nişastayı glikoza çeviriyorsunuz. Büyük organiği neye çevirdiniz? Küçük organiğe. Peki bu sindirimdi. Peki glikozu karbondioksit ve suya çevirdiniz. Bu ne oldu? Solunum olmuş oldu. Çünkü organik madde inorganiğe dönüştü. Ama ikisi de katabolizma mıdır? Evet. Yani her katabolizma olayı sindirim değildir. Burayı özellikle unutmayalım. Hatta burada mesela tepkimelere bakarsak protein sindiriminde protein bir kompleks organik madde, amino asit bir basit organik madde. Burası ne olmuş oldu? Sindirim oldu. Çünkü büyük organik madde küçük organik maddeye dönüştü. Peki solunumda ne oldu? Glikoz ve oksijen tepkimeye girdi. Karbondioksit ve su oluştu. ATP açığa çıktı. Bu oksijenli solunum denklemi. Bu küçük organik maddeydi. Neye dönüştü? İnorganiğe. Yani sindirimde büyük organik küçük organiğe dönüşür. Solunumda ise küçük organik inorganiğe dönüşür arkadaşlar. İkisi de yıkımdır. İkisi de katabolizmadır Ama biri sindirimdir, biri solunumdur. Hatta burada bir şeye daha dikkat etmenizi istiyorum. Sindirimde dikkat edersen su harcanır ama solunumda su açığa çıkar arkadaşlar. Bunları biraz daha derli toplu görmeniz açısından bu aşağıdaki biyo yoruma bakmanızı istiyorum. Çünkü biyo yorum çok önemli. Burada fotosentezle dehidrasyon olayları da karıştırılıyor benzer şekilde. Onu da aydınlatmış olalım. Bakın dikkat ederseniz karbondioksit ve su yani inorganik maddeler birleşmiş basit organik maddeye dönüşmüş. Kim gibi? Glikoz gibi. Peki bu olayın adı ne? Fotosentez ya da kemosentez de olabilir. Sonuçta kemosentezde de inorganikten organik madde sentezi yapılıyor. Ama orada ışık değil de kimyasal enerji kullanılır normalde. Peki glikozu ürettik. Tabi artı burada oksijen açığa çıkıyor normalde ama denklemlerde bu tür durumlarda sadeleştirmeler yapılabiliyor. Yani artı burada artı oksijen demesine gerek yok. Peki basit organik madde kompleks organik maddeye dönüşmüş. Örnek verelim nişasta. Diyelim ki glikozu nişastaya çevirdiniz. Bu olay ne oldu arkadaşlar? Bu da bir dehidrasyon oldu. Bakın inorganiği küçük organiğe çevirmenin adı fotosentez. Küçük organiği büyük organiğe çevirmenin adı dehidrasyon. İkisinin ortak özelliği ne? İkisi de anabolizmadır. Yani yapımdır ama aynı şey değildir. Tamam mı? Hatta fotosentezde su harcanır ama dehidrasyonda su açığa çıkar normalde. Yani orayı da unutmayın. Peki gelelim tersine. Kompleks organik madde küçük organik maddeye dönüşmüş. Olay ne? Hidroliz. Küçük organik madde inorganiğe dönüşmüş. Olay ne? Oksijenli solunum. Bu iki olay da yine nedir? Katabolizmadır ama birbirinden farklı olaylardır. İkisi de yıkım ama biri sindirim, biri solunum. Bu arada biz burada neden oksijenli solunum dedik onu da söyleyeyim size. Basit organik madde karbondioksit ve suya kadar dönüştüğü için oksijenli solunum dedik. Normalde fermantasyon dediğimiz olay var. Orada karbondioksit ve su olarak değil de laktik asit ya da etil alkol gibi maddeler açığa çıkar. Bu yüzden buraya oksijenli solunum diye yazma gereği duyduk arkadaşlar. Burada son bir noktayı daha bahsedeyim ve konuyu tamamlayalım arkadaşlar. Şimdi canlıların ortak özellikleri virüsler için geçerli değildir. Virüsler bazı özellikleri bitkilere, canlılara, bazı özellikleri cansızlara benzeyen yapılardır. Dolayısıyla biz virüsleri zaten sınıflandırma konusunda göreceğiz. Canlı cansız arası geçiş formudur. Bizim burada anlattıklarımız canlıların ortak özellikleridir. Virüs canlı olarak kabul edilmediği için virüs için geçerli özellikler değildir. Bu özelliklerden bazıları virüslerde de var. Mesela üreme virüslerde var ama beslenme virüste yok, hücresel yapı virüste yok vesaire. Bu yüzden virüs canlı olarak kabul edilmiyor arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın arkadaşlar.